Hac ve umre turları düzenleyen şirket misafirlerini özel otelde ağırlıyor. Çabalar müşteri memnuniyeti için.
Hac ve umre turları düzenleniyor. Misafirler firmanın Suudi Arabistan'daki otelinde ağırlanıyor. Müşteri memnuniyeti için çalışmalar devam ediyor. İstanbul Fatih Merkezli Turizm Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Hakim Şahin konuştu.
Hocalar eşliğinde e, resmi hacılarımızı götürüyoruz. E, Allah rızasını gözeterekten onlara güzel hizmet sunup ve onların gönül duasıyla e, Medine'den döndürmek istiyoruz.
Şirket hacılar için Türkiye ve Suudi Arabistan'da ekibini seferber etmiş durumda.
Bizim işimiz hizmet sektörü olduğu için Allah rızası gözettiğin takdirde, hizmetini de iyi sunduğun takdirde yolcu hiçbir yere gitmez yani. Gelir yine seni adresinde bulur.
Şirketin taşıma kapasitesi oldukça yüksek.
Türkiye'nin seksen bir ilinden taşıyoruz. Türkiye'nin seksen bir ilinden taşıyorum. Örnek vereyim, Elazığ'dan veya Diyarbakır'dan otuz kişilik grubum var. Veya Ankara'dan elli kişilik grubum var. E, tutuyoruz, Atatürk'e getiriyoruz. E, tek parça halinde bir uçak dolusu gönderiyoruz.
Hac ve umre faaliyetlerine ilişkin çalışmalar devam ediyor.